Temizle temizle. Ay ne oldu? Makine bozuldu mu? Ay arkadaşlar makine bozuldu galiba. Ay makine kırıldı arkadaşlar. Ne oldu Muhammed?
Tıkalı kıydı.
Makine kırıldı mı? Tamir edelim mi?
Hı hı.
Hadi gel tamir edelim o zaman gel. Hayır, onun içinde takım aleti yok. Evet Muhammed Usta sen onu tamir mi edeceksin?
Bu da ocak.
Evet. Hadi çıkar bakayım onun içinde tornavida var, pense var, çekiç var. Makineyi bozuldu. Bari tamir et Muhammed Usta, tamam mı? Evet bakalım içinde ne varmış?
Ocak.
Çekiç varmış. O çekiç.
Bu ocak.
Evet oyuncak çekiç. Onu bırak oraya. Buraya bırak. Evet başka ne varmış? Çıkar bakalım.
Bu.
Aa tornavida varmış. Evet. Başka ne varmış? Matkap varmış. Evet. Başka ne varmış?
Bu.
Anahtar varmış. Tamam. Başka ne varmış? O da gönye. Tamam. Başka ne lazım? Bakayım. Evet yine bir anahtarımız daha var. Bize ne lazım o zaman? Pense lazım bize. Onu bu tarafa ayır bırakıver. Tamam. O lazım. Başka ne varmış? Onlar bize lazım değil as Muhammed. Evet bandı çıkar. Bir de kabloları çıkar. Biz şu anda bu makineyi tamir edeceğiz. Tamam mı? Makine kırıldı. Biz şu anda tamir edeceğiz. Bakalım başka ne varmış? Evet. Evet. Muhammed çekiç var mı orada çekiç?
Evet, çekiç var.
Hı. Evet. Muhammed Usta çekici de çıkaracaksın sen şimdi. Makineyi tamir edeceksin, tamam mı? Aferin.
Bu mu?
Hı hı. Evet. Hadi kablo kopmuş herhalde arkadaşlar. Evet Muhammed Usta kabloyu bantladı şu anda. Hadi kabloyu tamir et bakalım. Makineyi tamir et bakalım. Bozulmuş çünkü.
Hı.
Hı hı.
Ya bakıyor boş olmuş.
Sen şu anda tamir mi ediyorsun?
Hı hı.
Aferin sana. Neye var peki Muhammed Usta makinenin?
Bakayım.
Kabloları mı kopmuş?
Hı.
Aa, kabloları kopmuş arkadaşlar. Evet Muhammed Usta şu anda makineyi sıkıyor. Kabloları gevşemiş. Evet aferin. Tamir etti, ediyor arkadaşlar. Şimdi çekişle de onu düzeltecek. Aferin çekişle de düzeltti. Çok güzel. Evet. Şu anda anahtarlarını da sıkıyor arkadaşlar Muhammed Usta. Evet. Şimdi tornavidayla vidalarını sıkıyor arkadaşlar. Evet çok güzel. Çok gevşemiş değil mi Muhammed Usta? Makine bozulursa Muhammed Usta tamir eder. Evet. Çekişle de ayarını verdi. Evet şimdi matkapla vidalarını sıkacak.
Çalıştır bakalım matkabı Muhammed.
Cheese.
Aferin.
Cheese.
Peki arızası neymiş? Neden çalışmıyor makine Muhammed?
Çalışmıyor bakayım.
Neden çalışmıyor? Bozulmuş mu?
Olmuş.
Kablosu mu kopmuş?
Çok.
Hangi kablosu kopmuş? Bana gösterir misin arkadaşlarına? Muhammed.
Şurada karlı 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 kalmış.
Hangisi kırılmış?
Birisi kalmış.
Ay, o da bozulmuş. Onu da tamir etsene Muhammed Usta. Aferin. Tamir et, onu da tamir et Muhammed Usta. O da bozulmuş çünkü. Hı hı.
Evet bu.
Bakalım ne varmış senin çantanda?
Çarptığına baş.
Evet, tornavida var, pense var, çekiç varmış, matkap varmış. Evet Muhammed Usta, ne yapıyorsun sen şu anda? Matkap, efendim matkapla mı çalışıyorsun?
Baba. Bitti.
Aferin. Muhammed Usta, bu kabloları da tamir etsene. Evet. Arkadaşlar Muhammed Usta şu anda bandı açtı. Kabloları bandı açtı, kabloları birbirine bantlıyor. Çünkü makine çok kötü bozuldu arkadaşlar. Çalışıyordu birden ve bozuldu. Biz yapamadık. Sonra Muhammed Usta'yı çağırdık. Muhammed Usta ben anlarım söyledi. Sonra Muhammed Usta aldı eline takım çantasını.
Bitti. Bitti.
Sonra düzeltti makineyi. Muhammed Usta bu, bu kablo da bozulmuş. Onu da yapar mısın lütfen? Sonra topla oyuncaklar takım sandığını, tamam mı? Muhammed Usta şu makineyi de kafasını takar mısın? Bak orada.
Kafam mı?
Evet. Onu, hı hı, onu tamir et. Tak onu bakalım. Aferin. Makinemizi Muhammed Usta şu anda makinemizi tamir ediyor arkadaşlar. Bakalım neresi bozulmuş Muhammed Usta?
Ene başımı.
Hmm, Muhammed Usta evet. Bunu kullanan arkadaş çok kötü kullanmış makineyi. Ondan dolayı makine bozuldu arkadaşlar. Çalışmıyor. Muhammed Usta şu anda makineyi tamir ediyor.
Bak düşmüyor ya.
Aa, Muhammed Usta biraz çekiçle döversen belki olabilir.
Çekici nerede?
Hı hı. Çekicini al bakalım. Aferin. Çekicinden güzelce bir döv onu. Belki olur. Olur. Tornavidayla da sık onu. Matkapla da sık. Tamam mı Muhammed Usta? Evet Muhammed Usta kolay gelsin.
Tamam.
E, siz ne yapıyorsunuz şu anda? Makineyi mi tamir ediyorsunuz?
Evet.
Makine oldu, olacak mı peki ustam?
Hı?
Olacak mı makinemiz?
Evet olacak.
Ha evet olacak. Tamam o zaman hadi makineyi toplar mısınız lütfen? Ben temizlik yapacağım çünkü.
Hı.
Makinemiz bozulmuş, onu hemen bir an önce yapman lazım.
Tamam.
Bir an önce yap. Evet, makineyi şu anda kesiyor Muhammed Usta. Robot yapacak herhalde arkadaşlar.
Evet, şu anda makineyi sıkacak arkadaşlar. Tamam, makineyi sıktı.
Bu.
Bakayım hangisi? O mu? Evet, ha eksik parça o muymuş yoksa arkadaşlar? Muhammed Usta eksik parçayı gördü. Muhammed Usta, makinemiz olacak mı?
Hı?
Makinemiz olacak mı?
Evet.
Siz yapacaksınız mı makinemizi? Makinemiz tekrar çalışacak mı acaba?
Hı hı.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Evet, Muhammed Usta makineyi kokladı. Güzel kokuyor makinemiz. Evet, düğmesi herhalde düşmüş. Düğmesi mi düşmüş Muhammed Usta? Ha, tamam. Evet arkadaşlar, tahminime göre Muhammed Usta makinenin sıkıntısını buldu. Şu anda makine yapacak arkadaşlar. Şu anda çekicimizi, çekicini aldı Muhammed Usta. Makineyi güzelce çekişleyecek. Güzelce matkapla sıkacak vidalarını. Sonra bantlayacak. Sonra biz vidalarını sıkıştırdıktan sonra fişini takacağız makinenin, çalıştıracağız. Bakalım çalışacak mı makine arkadaşlar acaba? Çok merak ediyoruz. Muhammed Usta, makineyi çalıştırır mısınız lütfen?
Bu taksana.
Tak, tak bakalım Muhammed Usta. Aa, Muhammed Usta kablosu kopmuş.
Ne?
Kablosu kopmuş onun herhalde.
Ha.
Evet, kablosunu takmanız lazım. Muhammed Usta, vidaları takar mısın lütfen?
Tamam.
Hepsini tak oraya. Evet, Muhammed Usta makineyi tamir ediyor arkadaşlar. Makinemiz bozuldu.
Bu ne?
O da pense. Penseyle ne yapacaksın Muhammed Usta?
Ben yapacağım.
Hmm. Kabloları kopmuş. Kabloları mı tamir edeceksin?
Hı?
Ah.
Şöyle.
Hmm, anladım.
İşeceğim.
Anladım Muhammed Usta. Kabloları tamir edeceksin sen galiba.
Ben keseyim mi?
Arkadaşlar süpürge makinemiz bozuldu. Çalıştırdık birazdan. Ondan sonra bozuldu. Muhammed Usta'yı çağırdık. Muhammed Usta şu anda takım sandığıyla pense var, matkap var, çekiç var, tornavida var. Şu anda hepsini tamir ediyor. Kolay gelsin ustam. İşimiz daha çok mu? Ne zaman biter makinemiz acaba? Muhammed Usta, işimiz bitti mi?
Bak yemek isteyeceğim.
Tamam, hadi kes bakalım, yap bakalım.
Şöyle al. Şöyle al.
Hmm. Öyle olursa düzelir mi peki?
Al böyle.
Hmm.
Şöyle.
Tamam. Hadi onu bantla o zaman, biz makineyi çalıştıralım.
Tamam.
Bantla, tornavidayı, penseyi bırak. Güzelce onu bantla Muhammed Usta, tamam mı?
Bahçe burada.
Evet, bandı da güzelce bantla orayı. Bir daha bozulmasın makinemiz. Çok sağlam yap, tamam mı?
Evet, kolay gelsin. Pense var, çekicimiz var, tornavidemiz var, matkabımız var. Bir de Muhammed Ustamız var. Muhammed Usta, çekiç orada mı? Çekiç. Çekiç orada mı?
Al çekiç burada.
Çekiç, tornavida orada mı? Muhammed Usta, pense orada mı?
Hı.
Pense?
Evet.
Gösterir misin babaya? Arkadaşlara gösterir misin penseyi? Evet. Evet arkadaşlar, Muhammed Usta şu anda makinemizi bantlıyor. Bakabilir miyiz ne yapıyorsunuz? Bakalım. Aa, arkadaşlar makinemizi bantladı. Kırık yerini tamir etti şu anda Muhammed Usta. Kırık yerini tamir etti. Biz bir anda biraz önce makineyi toplayacağız birazdan. Şu anda çekişliyor makinemizi. Evet. iki çekiç oraya, iki çekiç oraya, bir çekiç de buraya. Evet Muhammed Usta, e, matkapla da sıkar mısınız vidayı acaba?
Burada.
Hı hı, matkap matkap. Muhammed Usta, matkapla ne yapıyorsunuz? Tamir mi? Aa, bozulmuş makinemiz arkadaşlar. Muhammed şu anda tamir ediyor. Ne yapıyorsun şu anda Muhammed Usta? Makine, makineyi mi tamir ediyorsun?
Evet. Hı hı.
Aa, Muhammed Usta şu anda makineyi çalıştırıyor arkadaşlar.
Giydi seni. Giydi bak yine.
Hmm, oldu mu?
Anladı. Ne olacak?
Makinemiz bugün olur mu acaba Muhammed Usta? Çünkü makinemizi biz çok merak ediyoruz. Evet. Biraz da çekişle vurun, bence düzelir.
Bu çekiç burada.
Evet. Evet. Biraz da oraya vurun. Biraz da kablolara vurun Muhammed Usta. Hı hı. Evet. Arkadaşlar Muhammed Usta makineyi yaptı. Eşyaları topluyor şu anda. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben anlayacağım.
Evet. Topla bakalım makineleri.
Ne?
Takım sandığını topluyor. Penseyi topluyor.
Bak makine mi bana?
Ha, evet.
Muhammed Usta şu anda bitirdi makineyi. Eşyalarını topluyor arkadaşlar. Topladıktan sonra makineyi çalıştıracağız. Bakalım makinemiz çalışacak mı? Muhammed Usta, bitti mi makinemiz?
Evet.
Tamam. Eşyalarınızı topladınız.
Hı hı.
Tamam. Nereye gidiyorsunuz?
Bunu ele koysana.
Evet arkadaşlar, Muhammed makinemizi yaptı. Makinemiz şu anda çalışıyor. Teşekkür ederiz.
Evet tekrar. Ben seviyorum. Bye bye.